Merhaba, Kilis Lisesi YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Kilis Lisesi onuncu sınıf öğrencisi Elif Halıcıoğlu. Bugün sizlere T Y T fizik konusu olan sıvı basıncını anlatacağım. Bu videomuzda kon-, e, sıvı basıncı, sıvı basıncının özellikleri, birbirine karışmayan sıvıların basıncı, yan yüzlerde oluşan sıvı basıncı, Pascal prensibi, birleşik kaplar ve U borularını göreceğiz. Sıvılar da ağırlıklarından dolayı temas noktalara e, basınç uygular. Sıvılar da ağırlığından dolayı temas noktalara basınç uygular. Sıvı basıncı, basıncı söylenen noktanın sıvı yüzeyinden derinliğe, e, sıvının öz kütlesine, yerçekimi ivmesine bağlıdır. Yani e, sıvı basıncı H çarpı D çarpı G, yani derinlik çarpı öz kütle çarpı yerçekimi ivmesine bağlıdır. Sıvı basıncı için kabın şekli önemsizdir. Kaplardaki sıvılar ve derinlikleri aynı ise tabandaki sıvı basınçları aynıdır. Ee, sıvı, e, sıvı basıncı neye eşitti? Öz kütleye, e, derinliğe ve yerçekimi ivmesine e, bağlıydı. Burada da sıvılar aynı, derinlikler de aynı. O zaman e, sıvı basınçları da aynıdır diyebiliriz. Şimdi sabit debili muslukla doldurulan kabın tabanındaki sıvı basıncının zamana bağlı değişim grafikleri. Ee, şimdi burada mesela şurası T, burası iki T, burası P, burası iki P olsun. Şimdi bu baktığımızda düzgün bir kap. İçinde herhangi bir çıkıntı falan da yok. O zaman bunun grafiği şöyle olmaz mı? Düzgün bir şekilde artacaktır. Zamanla da düzgün bir şekilde artacaktır diyebiliriz. Bu şekilde olur diyebiliriz. Şu biraz şöyle. Heh. Ee, buraya baktığımızda buna da T, iki T, dört T. Burası P, burası iki P olsun. Şimdi burada ilk olarak şimdi bu e, Do, doldu diyelim. Biraz doldu, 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 doldu. T zamanda P miktar, P basınç oldu. Sonra bu e, burası dolduktan sonra buraya akmaya başlayacak. Buraya akmaya başladığında da burada derinlik artmayacak. O yüzden basınç sabit kalacak. iki T zamana kadar sabit kaldığını düşünelim. Ondan sonra burası da dolduktan sonra e, şuradaki kadar hızlı olmasa da e, artacaktır. Ama daha uzun zaman alacaktır. Şöyle olabilir. Daha eğimli bir şekilde gidecektir. Çünkü e, burası S ise burası iki S oldu. Daha uzun zaman alacaktır e, dolması ve basıncın da değişmesi daha uzun zaman alacaktır. Son olarak şu kabımıza bakalım. Şimdi burada da gel do, e, şimdi bu doldurmaya başladık. Buraya, e, buraya ilk olarak burası dolacaktır. Buraya bir sıvı akışı olmuyor. O yüzden K'daki basınç değişmeyecek. Aynı buradan buraya kadar aynı. T zamana kadar bu, e, sabit kaldı. Sonra burası dolduktan sonra buraya akmaya başlayacak. iki T zamanda da P. P olacağını düşünelim. Şöyle arttı. iki T zamanda da P oldu. Sonra e, dört T diye, dört T diyelim. iki P. Ee, sonra burası da doldu. Burası yine yavaş bir şekilde e, dolacaktır. Şöyle. Bu şekilde ifade edebiliriz. Şimdi burada e, baktığımızda kap bu şekilde açılıyor değil mi? Gitgide genişliyor. O zaman buraya mesela e, buraya kadar hızlı doldu. Bundan sonra biraz daha yavaş dolacaktır. Neden? Genişliyor. Genişlediği için biraz daha yavaş dolacaktır. Bu yüzden bunun grafiğini şu şekilde verebiliriz. Gelelim şuna. Bunda da kap daralıyor. Daraldığında da e, zamanla daha hızlı artmayacak mı basıncı? Artacak. O yüzden bununkini de şu şekilde verebiliriz. Gelelim birbirine karışmayan sıvıların basıncına. Birbirine karışmayan sıvıların sıvılar, şimdi Böyle bir şey verildi bize. K noktasındaki basıncı soruyor. K noktasındaki basıncı şu şekilde buluruz. İlk başta e, bu birinci, sıvı, birinci sıvının basıncını hesaplarım. Sonra ikinci sıvının basıncını hesaplar, ikisini toplarım. Şimdi e, birinci sıvının basıncını hesaplayalım. D bir çarpı H bir çarpı G artı D iki çarpı H iki çarpı G bize e, P K'nın basıncını verecektir. Sıvı basıncını verecektir. Bir örneğimiz var. Şimdi K noktasındaki sıvı basıncının N noktasındaki sıvı basıncına oranı P, e, oranı P K bölü P L kaçtır demiş. Şimdi ilk olarak P, e, P K'nın e, basıncını hesaplayalım. P K eşittir. P K'nın üstündeki derinliği alıyorum H. H çarpı yoğunluğu D. D çarpı G. Gelelim P L'ye. P L. P L'de de P L'de hem bunu hem bunu alacağım. Çünkü de, e, onun üstündeki derinlikte o da var. İlk olarak e, ne yapıyorduk? E, birbirine karışmayan sıvıların basıncını bulurken ayrı ayrı hesaplayıp topluyorduk. İlk olarak bununkini bulalım. iki D çarpı iki H çarpı G artı D çarpı H çarpı G. Şimdi bakalım. Ne, burası kaç oldu? iki kere iki dört D H G artı burası da bir D H G. Kaç etti? beş D çarpı H çarpı G. Şimdi P L'nin de basıncı buymuş. P K'nınki de buydu. Şimdi H çarpı D çarpı G bölü beş H çarpı D çarpı G. H, e, H D G'ler gitti. Ne kaldı? beş. Burada da gizli bir var. Yani e, P K bölü P L'nin basıncı bir bölü beşmiş. Gelelim yan yüzlerde oluşan sıvı basıncına. Kabın yan yüzeyindeki sıvı basıncını hesaplayabilmek için o noktanın e, sıvının yüzeyine olan yüksekliği alınır. Şimdi P yan yüz yazıp yan yüzdeki sıvı basıncını hesaplayalım. Şimdi K noktasındakini sormuş bize. Ee, K noktasının e, üzerindeki derinlik ne? H bölü iki. H bölü iki çarpı D çarpı G. Bu kadar. Ee, o noktanın üstündeki derinliği alarak e, P, e, alarak yoğunlukla e, yerçekim ivmesini çarpıp P yan yüzün basıncını bulabiliriz.
Pascal prensibi. Bir kaptaki sıvının serbest yüzeyine uygulanan basınç bu sıvı tarafından sıvının temas ettiği tüm noktalara aynen ve dik olarak iletilir. Bu ilk kez Fransız bilim insanı Blaise Pascal tarafından ifade edildiği için Pascal ilkesi olarak bilinir. Sıvılar sıkıştırılamaz kabul edilir. Sıvıların özelliklerinden biri de akışkan olmasıdır. Sıvıların bu iki özelliği basıncı her yöne, bakın basıncı her yöne iletmelerini sağlar. Pascal prensibinden faydalanarak su cendereleri, birleşik kaplar, hidrolik frenler, vinçler, itfaiye merdivenleri, emme basma tulumbaları yapılmıştır. Gelelim birleşik kaplara. Mesela yandaki resimde altı kollu bir birleşik kap bulunmaktadır. Kollardan herhangi biri türdeş sıvı ile doldurulduğunda her koldaki sıvı seviyeleri eşit olur. Neden? Şimdi ben buradan su aktardım buraya kadar. Ee, buraya kadar akınca otomatikmen buralar da açık ise buralar da dolacaktır ve hepsinin e, yükse, e, derinliği aynı olacaktır. Ee, her kolun, şimdi bunun nedeni nedir? Her kolun açık e, ucuna aynı atmosfer yani aynı açık hava basıncı uygulanmaktadır. Bu durumda kap tabanındaki toplam basınçlar da eşit olur. Ee, ama herhangi bir kapta e, herhangi bir yerindeki aynı yükseklikte noktalar seçildiğinde de o noktalardaki sıvı basıncı da aynı olur. Neden? Mesela buraları seçtik. Üstüne baktığımızda derinliği bu kadar. Bununkine baktım. Bunun da derinliği bu kadar. Bununki de bu kadar. Bununki de, bununki de, bununki de. O zaman ben şunu diyebilirim. E, derinlikleri aynı, yoğunlukları aynı, yerçekimleri de aynı. O zaman bunlar e, hangi nokta, e, aynı yükseklikteki iki, e, iki seçtiğim noktaların basınçları aynıdır diyebilirim. Sistem e, de, şurada da e, sembolik bir hali var. Sistem dengede ise P K eşittir P L'ye, P L eşittir P M'ye. Dediğim gibi bakın derinlikler aynı, aynı seviyede seçilmiş noktalar. Burada da P X eşittir P Y'ye, P Y eşittir P X'e diyebiliriz. Gelelim U borularına. U borularına konulan bir sıvı boruların her ikisinde de aynı seviyede olur. Boruların kesit alanları farklı olsa bile bu durum değişmez. Çünkü sıvılar aynı açık hava basıncı etkisindedir. Ee, bu arada P sıfır açık hava basıncı demektir. Yani mesela bunun kesit alanı iki A ise bununki A. Ha, o zaman e, bunun basıncı bundan fazla veya bunun basıncı bundan fazla diyemeyiz. Baktığımda gene derinlikler aynı.
E, yoğunluğu da aynı, yer çekimi ivmeleri de aynı. O zaman e, bir e, basınçlar, buradaki basınçla buradaki basınç eşittir. E, yani buradan şunu çıkartabiliriz. Kesit alanının hiçbir etkisi yoktur diyebiliriz e, sıvı basıncına. Bu videomuz e, bu kadardı. Bir sonraki videomuzda soru çözüm videosu vardır. Bundan sonra e, izlerseniz size yararlı olacağını düşünüyorum. E, görüşmek üzere.